Evet sevgili dostlar, gezimizin bu bölümünde Lav Sütunları diye bir yerdeyiz Karadeniz'de. Burası Bartın. Bartın'a çok yakın bir yer. Lav Sütunları diye geçiyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok güzel bir sahil. Kamerayı çevirelim. Şöyle gösteriyorum. Güzel bir yer yapmışlar. Bunlar lav sütunu diye geçiyor. Kenarlarda görünenler. Doğanın farklı bir güzelliği. Şu an Nisan ayındayız. Nisan ayında böyle, yazın burası cıvıl cıvıl bayağı bir hareketli olur diye düşünüyorum. Muhteşem güzel yerler.
Menajerim girdi araya.
Bana bakar mısın?
Gel.